Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kaçaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilse de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den kaçtığınız gibi hayır. Bahaya... Bu kardeşim hayır. Bunu bu yaparsanız utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu, bu ev nasıl? Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bugün Bugün bana bak. Parça burada, parça yapar. parçala bakayım. Hadi parça... bakayım hangimiz hangimizi parça olacak. Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vururum. Ananın. ananı, senini bırakıyorum. Ananı senin eşşoğlu eşşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Vuruz bu Rus çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.